Dediniz. Parolamız bir yer olacaktı. Bir ses daha söyleyin. P dediniz, bakıyoruz. Bu harf yok, tekrar söyleyin. Ne dediniz, bakıyoruz. Evet, bir tane N var. Şimdi kolaylık olsun diye bir ses daha satın alın. U dediniz. Evet, U dediniz, bir tane U. Evet. Şimdi tahmin edecek misiniz? Devam edeceksiniz. Komutanım iyi misiniz komutanım? O halde parolayı ben söyleyeyim. Parola Uganda olacak bakın.
Uganda'ya süreceğim ulan seni. Divanı harbe vereceğim ulan. Yakacağım ulan askerliğini.
Sinirlenmeyin komutanım. Pembe standımızdan istediğiniz hediyeyi alabilirsiniz.
Ulan seni sıtarım!
Evvela üzerime farz olan hamdü selamını sunarım. Hemen söyleyeyim, burada mektupları denetliyorlar. Okuyorlar yani. Yanlış anlaşılmasın, bizim iyiliğimiz için okuyorlar. Sevgilim, 4 aydır anamdan emdiğim süt burnumdan gelmedi. Anamı ağlatmadılar. Anama espri yaptılar. Anamı güldürdüler. Yani burada rahatım yerindedir.
Ah, ne güzel.
Bok güzel. Günde 12 saat eğitim yapıyoruz ama bence az. Daha fazla olmalı. Komutanlarımızdan çok memnunuz. Hele bir çavuşumuz var, tam bir şeyh. İyi aile çocuğu. Geçen gün komutan beni döve döve komaya sokmadı. Eğer biri çavuşun kafamı kırdığını söylerse sakın inanma. Burada dayak yoktur. Burada dayak vardır diyenin ağzına sıçarlar. Geçen gün iki arkadaşımız firar etti. Eğer birisi sana da benim önümüzdeki çarşamba günü saat 20.30'da firar edeceğimi söylerse inanma. Bu yüzden beni kışlanın arkasındaki çeşme başında saksı tutup boşu boşuna bekleme. Ben firar etmeyi düşünmüyorum. Katiyen de firar etmeyeceğim. Firar çok ayıp bir şeydir. Keskin firar küpüne zarar. Firar edip de ne yapacağım? Firar kim ulan, firar kim? Ben neresi? Burası kim?
Ervidan Duygu Sinop emret komutanım.
Git bak bakalım tuvalette kaç kare taşı, kaç ayna, kaç musluk, kaç şifon var say gel.
Baş ne?
Bitmedi. Şifonların kaçı çekilmiş, kaçı çekilmemiş. Hangi yavşak çekmemiş? Tespit et gel.
Baş ne?
Bitmedi. İşin bitince tuvaletin kenarına koca bir kuyu kaz.
Baş ne komutanım?
Bitmedi. Kazdığın kuyuyu geri doldur.
Baş ne komutanım?
Bitmedi.
Git bak bakalım bızırtları mırtmış mı?
Baş. Efendim komutanım?
Bızırtlar diyorum, mırtmış mı? Git bak bakalım.
Ha, mızırtlar. Mırtmış mırtmış. Demin gördüm hepsi mırtmış. Yalnız amanıza yetmemiş. Daha büyük bir mızırt yok mu diyorlar.
Ne yapıyorsun sen asker?
Zırt Erenköy diyorum.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
İstanbul'a hiç fethetmiyorum. Israr etme valide, fethetmiyorum.
Aman evladım. Padişahım, streslerinden almayasın. İstanbul'u fetheylemek zorundasın. Sen İstanbul'u fetheyleyemezsen bu koca Osmanlı herkes karalar bağlayacak. Biz sonra bu kadar siyasetçisini nereden bulacağız al? Bizi Neslihan Yargıc'a mahkum etme. Biliyorsun ki onun için çok kazıkçı diyorlar.
Mahvoldum valide. Ne gecem kaldı ne gündüzüm. Pazar günleri bile açığım. Henüz 21 yaşındayım ben valide. Millet boğazda rakı içecek de kendimi çarçur edemem. Bu ne yaman çelişki valide.
Allah'ım, Allah'ım ben nasıl bir evlat yetiştirdim? Mehmet'tim, ikinci Mehmet'tim. Kapris yapmayasın. Bu şovul İstanbul'a alt üst olmak için gelmedi. Sen İstanbul'u fetheyleyemezsen bu ikinci köprüye kimin adı verilecek? Benim adımı mı verecekler? Valide Sultan Köprüsü diye.
Yok ya.
Aslında hiç de fena olmaz.
Koskocaman İstanbul'u kıçımızdan ter atarak fethedeceğiz. Ondan sonra işine edecekler. Yok öyle ama.
Nereden bilirsin ki içine şey yedireceğine, ha?
Ben mallarımı tanırım valide. Aha şuraya yazıyorum. Şu Haliç var ya Haliç. İlk önce orayı mahvedecekler. Biri çıkıp diyecek Haliç benim gözüm gibi olacak. Öbürü diyecek hayır, Haliç asıl benim gözüm gibi olacak. Bak sonunda göreceksin valide. Haliç sonunda benim gözüm gibi olacak.
Başlarım şimdi senin şeyine. Sükût evladım, sükût. Böyle laflar yakışıyor mu sana? Zinhar böyle beyanlarda bulunmayasın. Fetheyleyesin İstanbul'u. Fetheyleyesin Konstantine'yi. Orta çağ kapana, yeni çağ açıla, tek bağımız çatlaya.
Fethetmiyorum valide, fethetmiyorum.
Evladım, güzel oğlum, tarihi değiştirmeye muktedir değilsin. İstanbul'u alacağım senin alnına yazılmış. İnanmıyorsan bak okuyayım. Al Mehmet al. Mehmet İstanbul'u al.
Yapma ya. Öyle mi yazıyor hakikaten? Dikkatli bak valide. Daktilo hatası falan olmasın.
Hayır evladım, daktilo hatası olamaz. İlahi yazılarda asla hata olmaz. İnanmıyorsan bir de sen oku.
La temhem la. Natsi temhem la. Bu ne demek oluyor valide?
Canım oğlum, aynadan yazılar tersten okunur. Sen de öyle okuyorsun. Doğrusu al Mehmet al. Mehmet İstanbul'u al.
Öyle ya. O vakit alacağız Konstantin'i, başka yolu yok. Fakat valide bir terslik olur da İstanbul'u başka bir padişah fethedecek olsa çok mühim bir vasiyetim olacak.
Nedir vasiyetin söyle.
Topkapı Sarayı'nı Topkapı'ya kurmasınlar. Çok sapa kalıyor. Onun yerine oraya otogar yapılsın. Tatlıses turizme yer ayrılsın. Bu arada vasiyetim daha bitmedi. Derhal İstanbul'a felç halinde bir trafik tedarik edensin. Devam yollarda fıtık olsun. Denizlerin içine edilmek suretiyle balıklar telef eylensin. Balıklardan boşalan yerlere koyunlar konuşlandırılsın. Rus, Bulgar ve bir cümle şark bloğuna mensup orospular Laleli'ye yerleştirilsin. Bütün mafyalar illere göre adilce dağıtılsın. Hamal mafyası Maraşlara, otopark mafyası Çorumlara, hamal mafyası Tokatlara verilsin. Bütün tiyatrolar yıkılsın. Yerine birhaneler açılsın. Sebam temsil seyredeceğine devamlı bira içip devamlı çişe gitsin. Çok istiyorsan fethedeyim Konstantin'i ama olacağı bu halde.
Ah sen oğlum oğlum, sen yine de İstanbul'u fetheyle, fetheyle, fetheyle.
Oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Evet, katılım.